Merhaba gençler, kazanım 133 birinci soru. Şimdi bu sorumuzu şöyle çözelim. Şurada bunları birleştirirsek farklı bir bakış açısıyla çözelim. Değişik farklı yollardan da çözülebilir ama buradan çözelim. Şimdi bu içeride oluşan üçgende de G ağırlık merkezidir. Yani şu alanlar S, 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 S olarak paylaşır. Şimdi MKL'nin alanı 6S ise daha önceki bir özelliğimizden bunların da eşit olduğunu görmüştük. Toplam kaç tane 6S var? 4 tane. Yani 24S eşittir 120 olarak verilmiş. S buradan 5 çıkar. Bize sorulan ise taralı alan. Yani 2S. O da 10 olarak bulunur. Bu sorumuzda da daha önceki soruda olduğu gibi aynı yolla düşünürsek şunları birleştirdiğimde bu içeride oluşan üçgenin alanları da yine S şeklinde paylaştırılacaktır. Şu kenarımız sonuçta kenar ortayların kesim noktası olduğu için eşit olacak ve buradaki alan toplam 6S olduğu için şuraya 3S, buraya da 3S alan kalacaktır. Bizim taralı bölgenin alanı toplamda kaç oldu? 5S. 15'e eşit olduğundan dolayı S eşittir 3 bulunur. Toplam alanımız 24S. ABC'nin alanı soruluyor. 24S eşittir 24 çarpı 3. Buradan da sonuç 72 santimetre kare olarak bulunur. Evet, bu sorumuzda da GEK üçgeninin alanının BLD üçgenin alanına oranı soruluyor. Şimdi aslında burada bu şu alanın şuraya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Her biri eşit çünkü. Şimdi burada daha önceden bildiğimiz bir özelliği kullanarak çözelim soruyu. Hatırlarsanız burası 3K, burası K, şurası da 2K. Yani 3, 1, 2 kuralı vardı.
Bu durumda şu S diye tabir ettiğimiz, isim verdiğimiz alan ile şuradaki BLD üçgenin alanı arasında şöyle bir ilişki olacak. K'ya S alan düşüyorsa burası da 3S olacaktır. Yani aslında kısacası oranımız S bölü 3S yani 1 bölü 3 olur. Hoşça kalın.